Merhabalar değerli izleyenler. Patent konusundaki sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim diye düşündüm. Bugün çok sorulan bir konuyu, çalışanların buluşlarını ele alalım ve bu konuda kısa bir bilgi verelim. Sınai Mülkiyet Kanunu'nun ikinci maddesinde çalışan, özel hukuk sözleşmesi veya benzeri bir hukuki ilişki gereğince başkasının hizmetinde olan ve bu hizmet ilişkisini işverenin gösterdiği belli bir işle ilgili olarak kişisel bir bağımlılık içinde ona karşı yerine getirmekle yükümlü olan kişiler ve kamu görevlileri olarak tanımlanmaktadır. Ayrıca öğrenci ve stajyerler de kanun kapsamında çalışan olarak sayılmaktadır. Türk hukukunda asıl kural buluşun buluş sahibine ait olması ilkesidir. Ancak çalışanların buluşları buna istisna olarak düzenlenmiştir. Çünkü işveren çalışanlara belli bir ücret ödemekte, söz konusu buluşların yapılabilmesi için maddi manevi imkanlar sağlamaktadır. Bu durum işverenlere çalışanların buluşları ile ilgili olarak tam veya kısmi bir hak talep etme imkanı tanınmasına neden olmuştur. Bir buluşun hizmet sözleşmesi içinde ya da dışında meydana getirilmesi, patent isteme hakkının kime ait olduğunun belirlenmesi açısından ve doğurduğu hukuki sonuçlar açısından farklılıklar yaratmaktadır. Bu anlamda ilk olarak hizmet buluşu kavramı üzerinde duralım. Çalışanın iş ilişkisi sırasında yaptığı buluş hizmet buluşu olarak kabul edilir. Bir buluşun hizmet buluşu olabilmesi için mevcut buluşun çalışanın işiyle ilgili olması ve çalışanın ilgili buluşu iş ilişkisi süresince meydana getirmiş olması gerekmektedir. Söz konusu buluşun meydana geldiği mekan veya zamanın önemi yoktur. Eğer çalışan tarafından gerçekleştirilen buluş iş ile ilgili ise hizmet buluşu olarak nitelendirilmektedir. Çalışan bir hizmet buluşu gerçekleştirdiğinde işveren ve çalışanın karşılıklı olarak birbirlerine hak ve yükümlülükleri doğar. Çalışan bir hizmet buluşu yaptığında bu buluşunu yazılı olarak ve gecikmeksizin işverene bildirmekle yükümlüdür. Çalışan teknik problemi, çözümünü ve hizmet buluşunu nasıl gerçekleştirmiş olduğunu bildirimde açıklamak zorundadır. Buluşun daha iyi açıklanması bakımından eğer varsa buluşa ait resmi de işverene teslim eder. Çalışan yararlanmış olduğu işletme deneyim ve çalışmalarını, varsa diğer çalışanların katkılarını, bu katkıların ne şekilde olduğunu, yaptığı işle ilgili olarak aldıkları talimatları ve söz konusu katkılar yanında kendisinin de katkı payını işverene bildirir. Çalışan hizmet buluşunu gizli tutmakla yükümlüdür. İşveren bildirimin kendisine ulaştığı tarihi bildirimde bulunan kişi veya kişilere gecikmeksizin yazılı olarak bildirir. İşveren bildirimin kendisine ulaştığı tarihten itibaren iki ay içinde bildirimin hangi hususlarda düzeltilmesi gerektiğini çalışana bildirir.
Düzeltilmesi gereken hususlara ilişkin işverenin bir talebi mevcut değilse çalışanın yaptığı bildirim geçerli sayılır ve işlemler bu bildirim üzerinden yürütülmeye devam edilir. İşveren hizmet buluşu ile ilgili olarak tam veya kısmi hak talep edebilir. İşveren bu talebi çalışanın bildiriminin kendisine ulaştığı tarihten itibaren dört ay içinde yazılı olarak çalışana bildirmekle yükümlüdür. Çalışana süresi içinde bildirim yapılmaması veya hak talebinde bulunulmaması halinde hizmet buluşu serbest buluş niteliği kazanır. İşveren tam hak talebinde bulunmadığı takdirde buluşa ilişkin bilgileri çalışanın haklı menfaatlerinin devamı süresinde gizli tutmakla yükümlüdür. İşveren hizmet buluşuna ilişkin tam hak talebinde bulunduğu takdirde bununla ilgili bildirim çalışana ulaştığı andan itibaren buluş üzerindeki tüm haklar işverene geçer. İşveren hizmet buluşuna ilişkin kısmi hak talep ederse hizmet buluşu serbest buluş niteliği kazanır. Bu durumda işveren kısmi hakka dayanarak buluşu kullanabilir. İşverenin hizmet buluşunu kısmi hak talebine bağlı olarak kullanması çalışanın buluşunu değerlendirmesini önemli ölçüde güçleştiriyorsa, çalışan işverenden ya hakkın tamamen devralınmasını ya da kısmi hakka dayanan kullanım hakkından vazgeçilmesini isteyebilir. İşveren tebliğ tarihinden itibaren bu isteğe iki ay içinde cevap vermezse kısmi hakka dayanarak buluşu kullanma hakkı sona erer. İşveren buluş üzerinde tam hak talep ederse çalışan makul bir bedelin kendisine ödenmesini işverenden isteyebilir. İşveren buluş üzerinde kısmi hak talep ederse işverenin buluşu kullanması halinde çalışan makul bir bedelin kendisine ödenmesini isteme hakkına sahip olacaktır. İşveren tarafından çalışana ödenecek bedelin hesaplanmasında hizmet buluşunun ekonomik olarak değeri, çalışanın işletmedeki görevi ve işletmenin buluşun gerçekleşmesindeki payı dikkate alınarak belirlenir. Bedel ve ödeme şekli işveren ile çalışan arasında imzalanan sözleşme veya benzeri bir hukuki ilişki mevcutsa bu hükümlere göre belirlenir. İşveren hizmet buluşuna ilişkin talepte bulunduktan sonra buluşun korunmaya değer olmadığını ileri sürerek bedelin ödenmesinden kaçınamaz. Ancak buluşun korunabilir olmadığı konusunda açılan dava sonucunda mahkeme davanın kabulüne karar verirse çalışan bedel talebinde bulunamaz. İşveren hizmet buluşu için tam hak talebinde bulunmuşsa patent verilmesi için ilk başvuruyu kuruma yapmakla yükümlüdür. İşveren bu yükümlülüğünü yerine getirmediği takdirde buluş için işverenin ödemesi gereken bedelin hesaplanmasında patent alınmamasından kaynaklanan çalışan aleyhine muhtemel ekonomik kayıplar da göz önünde tutulur.
İşverenin hizmet buluşu için Türk Patent ve Marka Kurumu'na başvurma yükümlülüğü bazı hallerde ortadan kalkacaktır. Bu haller nelerdir? Hizmet buluşunun serbest buluş niteliği kazanması, çalışanın buluşu için başvuru yapılmamasına rıza göstermesi, işletme sırlarının korunmasının başvuru yapmamayı gerektirmesi. İşveren tam hak talebinde bulunmuşsa buluşun yabancı ülkelerde de korunması için başvuruda bulunabilir. İşverenin patent almak istemediği yabancı ülkeler için çalışan talep ettiği takdirde buluşu serbest bırakmak ve bu ülkelerde çalışana patent almak için talepte bulunma imkanını sağlamakla yükümlüdür. İşveren bu ülkelerde uygun bir ücret karşılığında buluşu kullanabilmek için inhisari olmayan nitelikte bir kullanım hakkını saklı tutma ve bu hakkından doğan menfaatlerine zarar verilmemesini talep etme hakkına sahiptir. Şimdi serbest buluş kavramı üzerinde duralım. Çalışan ile işveren arasında mevcut olan iş ilişkisi dışında çalışan tarafından gerçekleştirilen buluşlar serbest buluş olarak kabul edilmektedir. Serbest buluşların sahibi çalışanın kendisidir. Hizmet buluşu ile serbest buluş ayrımında buluşun geliştirildiği zaman ve mekanın önemi yoktur. Buluşun iş saatleri içinde veya dışında, tatilde, iş yerinde veya çalışanın evinde geliştirilmesi fark etmemektedir. Ayırt etme kriterinde önemli olan buluşun çalışanın işiyle ilgili olup olmamasıdır. Ayrıca işverenin hizmet buluşunu yazılı beyan ile serbest bırakması, buluşa yönelik kısmi hak talebinde bulunması, işçinin yaptığı bildirimin kendisine ulaşmasından sonra dört aylık yasal süre içinde cevap vermemesi durumunda da hizmet buluşu serbest buluş haline gelmektedir. Hizmet buluşu serbest buluş niteliği kazandığı takdirde çalışan kendi adına bizzat patent başvurusu yapma hakkına sahip olur. Kamu görevlilerinin başvuruları da bu sistem içerisinde ayrı bir yer ve önem arz etmektedir. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanların buluşlarına çalışanların buluşları ile ilgili hükümler uygulanmaktadır. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanlara buluşları için ödenecek bedel, buluştan elde edilecek gelirin üçte birinden az olmayacak şekilde hesaplanarak ödenir. Ancak buluş konusunun kamu kurum veya kuruluşunun kendisi tarafından kullanılması durumunda ödenecek bedel bir defaya mahsus olmak üzere bedelin ödendiği ay için çalışana ödenen net ücretin on katından fazla olamaz. Yükseköğretim kurumlarında ortaya çıkan buluşlara da kısaca göz atmak gerekirse, Yükseköğretim Kurumları ile Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'na bağlı yükseköğretim kurumlarında yapılan bilimsel çalışmalar veya araştırmalar sonucunda gerçekleştirilen buluşlar için de çalışanların buluşlarına ilişkin hükümlerin uygulandığını belirtelim.
Yükseköğretim Kurumu'nda çalışan öğretim elemanları, öğrenci ve stajyerler tarafından gerçekleştirilen buluşlar bu kapsamda değerlendirilmektedir. Yükseköğretim Kurumu mensuplarının yükümlü olduğu faaliyetler gereği Yükseköğretim Kurumu'na ait kaynakları kullanarak ve Yükseköğretim Kurumu'ndan elde ettiği deneyim ve çalışmalarına dayanarak buluş gerçekleştirilmesi halinde hak sahibi Yükseköğretim Kurumu'dur. Yükseköğretim kurumlarında yapılan bilimsel çalışmalar veya araştırmalar sonucunda bir buluş gerçekleştirildiğinde buluşu yapan buluşunu yazılı olarak gecikmeksizin Yükseköğretim Kurumu'na bildirmekle yükümlüdür. Eğer patent başvurusu yapılmışsa Yükseköğretim Kurumu'na patent başvurusu yapıldığına ilişkin bildirim de yapılır. Yükseköğretim Kurumu buluş üzerinde hak sahipliği talebinde bulunursa patent başvurusu yapmakla yükümlüdür. Hak sahipliği talebinde bulunmadığı takdirde buluş serbest buluş niteliği kazanır. Yükseköğretim Kurumu'nun hak sahipliği talebine karşı buluşu yapan buluşun serbest buluş olduğunu ileri sürerek itiraz edebilir. İtiraz Yükseköğretim Kurumu tarafından yazılı gerekçelerle karara bağlanır. Aksi takdirde buluş serbest buluş niteliği kazanır. Yükseköğretim Kurumu başvurudan patent hakkından vazgeçmek isterse veya buluş patent başvurusu yaptıktan sonra serbest buluş niteliği kazanırsa kurum öncelikli olarak buluşu yapana başvuru veya patent hakkını devralmasını teklif eder. Buluşu yapanın devir teklifini kabul etmesi durumunda haklar devredilir. Bu durumda kurum tarafından gerekli belgeler buluşu yapana verilir. Kurum devir halinde inhisari nitelikte olmayan haklarını uygun bir bedel karşılığında saklı tutma hakkına sahiptir. Buluşu yapanın devir teklifini kabul etmemesi halinde patent başvurusu veya patent üzerindeki tasarruf yetkisi Yükseköğretim Kurumu'na ait olur. Yükseköğretim Kurumu eğer kusuru nedeniyle başvuru işlemlerinin veya patent hakkının sona ermesine neden olursa buluşu yapanın uğradığı zararı tazmin etmekle yükümlüdür. Buluştan elde edilen gelirin paylaşımı buluşu yapana en az üçte biri verilecek şeklinde belirlenir. Öğretim elemanları, stajyerler ve öğrencilerin diğer kamu kurumları veya özel kuruluşlarla belirli bir sözleşme kapsamında ortaya çıkan buluşlar üzerindeki hak sahipliği ise kanundaki diğer hükümler saklı kalmak kaydıyla sözleşme hükümlerine göre belirlenmektedir. Patent konusundaki sohbetimize ilerleyen zamanlarda devam etmek üzere şimdilik hepinize hoşça kalın diyor, verimli günler diliyorum.